Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Wipeout komutunu işleyeceğiz. Wipeout komutu mevcut olan bir çizimin üzerine yeniden bir çizim alanı oluşturmak için kullanılan komuttur arkadaşlar. Hemen sahneye birkaç tane şekil çizeyim. Burada bir tane elipsimiz olsun. Burada bir tane yayımız olsun. Evet, şimdi bu çizimi silmeden bunun üzerine yeni bir çizim alanını oluşturalım. Wipeout komutunun simgesi burada yer almamakta. Hemen Draw menüsünün altında Wipeout simgesini tıklıyorum. Gördüğünüz gibi hemen bana bir köşe noktası göster diyor. Sanki polyline ile kapalı bir nesne çizermiş gibi bir alan oluşturdum. İşim bittikten sonra Enter tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi tıklamış olduğum alan içerisinde yeni bir boş çizim alanı oluşturdu. Arkadaki nesneler halen duruyor gördüğünüz gibi. Bunları sadece geçici bir süre üzerine yeni bir çizim alanıyla kapattı. Gelip buraya tekrar bir çizim yapabilirsiniz. Görüldüğü üzere. Wipeout nesnesini seçip sildiğinizde diğer bütün nesneler ortak olarak burada aynı alan üzerinde görünecektir. Evet arkadaşlar, bu komutumuz da bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.